Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle o geldi. 10 dakikada A'dan Z'ye serisinde Garen'le birlikteyiz. Full kritik patlatma şeklinde bir Garen oynayacağız efendim. Videoyu seri beğenirsek berhudar olacağım. Teşekkür ediyorum. Allah bilir. Şöyle bir tane vurayım. Şeklimiz yürü. Kral çok safe oynuyorsun ya.
Aha kaptan.
Ne oluyor?
Ben yürürüm.
Geldim geldim geldim. Buradayım be.
Bizimki geldi. Yakaladı.
Ben uzağım. Kesecekseniz kesin ya. Aha.
Aha güzel flash da skillim yok zeki.
Pırrrr. Var mı ona? At flash.
E yok, E yok. Menzil etmez bir de flash atsam.
Neyse.
Buradan mı kaçıyor?
Oradan gibi geldi. Baba gördün mü taktiği ama?
Aldım.
Ignite'ı ona attım.
<laughs>
Diğeriyle E ile kestim. Onu da kesecektim de flash attı. Bugünlük gidebilirsin. Aa, red'im var. Gel lan buraya. Shark. Shark balta at. Ya nasıl ya? Aa neyse flash'ını aldım. Abi balta attıktan sonra hemen çık, sonra ben Q attıydım ona. Hemen çık.
Lan nereye gidiyorsunuz lan? Lan gel.
Sen buradan 6 olacaksın. O yüzden ben 6 olursam seni kesmeye oynayayım. Ne dedin o işe? Buranın ben bir saflarını dağıtayım. <clears throat> Tak! Oğlum yat! Biraz toksikçe bir hareketti, kabul ediyorum, kabul ediyorum.
Hadi amigo.
Pasifi var anlamında dedim. Ağaçlar yaş iken eğilir Mundo Başkan.
Oha.
Fuuu, yanıyorlar. Ultisi etkisiz hale gelsin diye Ignite'e böyle pıçırınk diye bırak.
Peki bunun flash'ı yok ha. Ama gelmek üzere.
Geleyim kaptan.
Sen Herald'ı alsana. Şu kuleyi yıkalım.
Ha, geldim.
Aa bu
Geldim.
Aa, Lee Sin geldi.
ne?
Geldim.
Lee Sin abim geldi, Lee Sin.
Beni gör. Lee Sin'e girelim. Lee Sin'e girelim.
Kaçmayacağım ki. Kaçmıyorum ki.
Hangisine? Şuna. O zaman.
Fark etmez ya, yapış Mundo'ya. Mundo zaten sıkıştı burada. <clears throat> Mundo abim. Cansın abim. Gel bir döneyim. Ya.
Ben buna da gideceğim ya.
Flash atmam ya. Atmam ya.
Buna girer miyiz?
Gireriz. Mutlu musun?
Hadi.
Ha?
Mutluyum mutluyum. Şuna gireyim daha çok mutlu olacağım. O phase yapmaya çalışacak abim benim ya. Gel.
Of.
Aha. Abim o çok olmadı gibi ya. Ben de çıktım sonucunda.
Görüşürüz. Minyon keser seni. <laughs>
Mutlu musun? Lee Sin'e diyor sanırım.
Bak ben ne dedim burada, kaçak kaçak şeyler yapılmayacak demedik mi? Ama flash attın. <laughs>
Birinin şeyi çıktı.
Mıstık abim tak yerine.
Anladım.
Taktı mı iyi yerine mıstık? Gel buraya. Öyle ulti açman benim için önemli değil abi. Benim için değil yani. Hayda hayda, bu çocuk neler yapıyor ya?
Abi bunu al buradan.
Ama sen mıstık abimi niye darladın? Darlama baby.
Oğlum Faker gibi adamım var. Tık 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 tık. Çalışıyor ya mekanikler. Ama şeyi fark ettin mi? Hani videoda Beytullah abin çıktı. Nasıl belli oluyor ya?
Yo hala duruyor.
Ben buna dive attım, dive attım, dive attım, dive attım.
Dive mı attın? Dur, Herald açıyordum. İttir bakalım bana doğru. Pırrrr. Stun yemeyeyim diye kenardan kenardan vurmaya çalıştım. Bu sana mı atacak oğlum ultiyi?
Cansu'nun ultisi duruyor ama neyse. Yani. Ya gel çekimle.
Gel buraya gel. Gel buraya. Ah, ah, ah. Ya ultiyi niye sakladığını şimdi fark ettin mi? Ezik.
Ananın.
Aha. Metagazoz geliyorum Metagazoz. Hiç sıkıntı yok. Ya ben nasıl yedim onu? Gel buraya gel. Metagazoz'u tanıyor musun sen? Ha? Tanımıyormuş. Sen tanıyor musun?
Abi arkada Lee Sin var.
Bu tanıyor mu? Ben onu merak ettim. Tanımıyormuş herhalde bu da. Burada, ben de buradayım da minyon kule mule falan. Bak onlara sürpriz yapacağım. Sürpriz. Dur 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 geliyor bak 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 ava bak. Zınk oğlum yat. Yat lan.
Tak.
Yat lan. Yat. Ulti atacak aşkım, dikkat et.
Hadi gidelim.
Hedefi bulma oğlum.
Geldim oğlum. Geldim oğlum tostum. Geldim tostum be oğlum. Bak arkaya sızıyorum.
Abi bura var mı?
Şunu bir halledeyim ve oraya da döneceğim.
Herkese slow attım. Buna çarp attım.
Şuna bir öldü o. Geldim buna geldim. Oğlum niye ona vuruyorsun ya?
Penta mı yoksa?
Manyak oyun. Hih, Nes kes aşkım onu ya. Sena'yı kovalayamayacağım şimdi.
Git. Oğlum git.
Bırak sen. Aferin.
Git lan.
Orada biri var.
Orada ne oluyor? Aşkım onu da kes madem ha. Bok keser. <laughs>
<laughs>
Çaldın ki ne?
İlk giren o çünkü.
Hadi lan.
Aha. Aha.
Mid'de fight var.
Ya Allah ya Bismillah Allahu Ekber.
Hadi Blue'yu da bıraktım geldim.
Victor merhaba. Ne yapıyorsun? Şunu durdursana bir.
Ölüyor.
Ben onu <laughs> oha o ne?
<laughs>
Ana avrat suyuyordu Mustafa abim.
Vallahi hafif bir damage'im olmuş gibi çıtır ya.
Abi bunu ben alayım mı? Bana lazım da.
Oo çalındı. Bız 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 bız.
Aha.
Bu ne?
Aha.
Esin abim. Flash yok, flash yok.
Ne yapayım benim be? At bakayım, ok at bakayım.
Abim eşya.
Metagazoz.
Atacağım abi.
Ne zaman?
Ha ayarlı diyorsun. Ya sen iyisin ya ama susturdum ben onu.
Attım abi.
Lan oluyor. La bizim çocuklara ne oluyor ya? Bana egzoz atmış. Bir de atma.
Kim?
<laughs>
Of, güzel soktu lan öyle.
Soktun abi bıçağı.
Yatamam lan.
Viktor var arkada abi.
Enes trollüyor.
Normalde ölmezdim yani. 3-0-3 devam ederdim bu maça.
Peki Cansu'nun Blue'yle Red'le vs atması. Baba.
Geliyorum.
Kayıtla kayıtla abla.
Öyle çalışmıyor artık ama resetlenecek şimdi. Az kaldı.
Selamünaleyküm.
Kaçı öldü ya. Alamıyorum Cansu. O benim.
Hadi gel ejderha aç.
Aha.
Aa! Oğlum ejderha bizimdir. Bizim kalacak. Demasya ulan.
Sefer alacağım ben.
Gel buraya gel. Sen Demacia'yı tanıyor musun? Tanımıyormuş. Nerede arkada?
Arkada Mundo var ve Senna var. Kapatıyorum buradan.
Bunlar tanıyor mu Demacia'yı? Ben bir sorayım onlara. Bir arkadaşa bir sorayım ben. Ben bir sorayım şuna, Demacia'yı tanımıyormuş falan. Şuna bir dakika.
Penta çıkıyor mu?
Oğlum kılıcı saplayamadım yeğenim ya.
Aa, penta çalmadı.
Attım.
Baby shark baby shark. O mu ne dünyanın en iyi ultisi falan mı bu?
Evet abi. İşte.
Şunu bir çek.
Gel abi.
Geldim abisine. Şunu yakalatsana oklasım.
Nereye yakalayayım? Dua mı edeyim abi?
Yavaşlattım abi.
Ya onu mu bekleyeceğiz abi bütün gün?
Oo.
Şey şak tut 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 tut. Oğlum kim çaldı?
Lan.
Pıntam çaldı. Pıntam gitti. Ne oluyor lan? Bunu niye yakalıyorsun?
Arkada bir tane şerefsiz var abi.
Neyse ama uğraşamam.
Abi şu.
Ne yapıyor ya Mıstık abime?
Oğlum yaklaş artık. Allah kahretsin ya.
<laughs> Ulan.
Niye kestin Mıstık abimi ya? Garen kill bırak be abi be. Ulan konuşuyor. Bir gel bir gel.
Aha ben hızlanacağım.
Bir gel bir gel.
Aha ben hızlandım. Bittin sen şimdi.
Bir gel bir gel.
Ya yine yavaşladım.
Bir gel bir gel. Bir gel bir gel. Aa erken bastım. Allah seni ya. Moruk 2 gündür kayıtlıyorsun bak.
Yanlış yer.
Gerçekten ayıp yani.
Öyle gari.
Oğlum sen ne kadar çok vuruyorsun bunda ya.
Abi öyle.
<laughs> İki o.
Gıdıklıyorum azıcık.
Almayın lan o milyonu.
Aha da geliyorum. O ben ölerim.
Aha.
Aha. Tak. Tak. <laughs> Sokarım bıçağı. Adalet dağıtmaya gidiyorum. Ya oğlum benim killerimi artık çalman ya.
Gel buna da buna da buna da buna da buna da.
Ya.
Çocuk metagazoz olamaz.
Üzüldü, üzüldü lan.
Olamaz.
Tam tutuyordu. Onunla da flash attılar lan.
Olamazsın. Metagazoz olamazsın sen.
Meta gözsüz ama gözlüksüz hali.
Victor.
Victor abim bak.
Çok hızlısın abi ya.
Sen çok hızlısın, biz seni yakalayamıyoruz. Aha şimdi sıçtın.
Al.
Brrrr. Sen de gel gel. Ben iki döneyim. Bir kılıç daha sokayım, tamam.
Oha. Bana o ne lan?
Sokuyorum.
FF FF FF.
34 kill.
FF atalım ya bu arkadaşlara.
Çabuk çevirin ama oyun bitiyor.
Ver ver, evet verin. O ölmeyeyim lan. Kahvem bozuluyor.
Geçtim önüne geçtim.
Oğlum evet versenize, öldüm yine ya.
Allah aşkına bitecek mi oyun?
Oğlum 5 FF verdik.
Bu öldü. Aa!
Oyun bit artık ya.
Tüh ya, yenildik. Evet arkadaşlar, Garen videosunun sonuna geldik. Bu hasarımız 52K. 34-0-4. 38 KDA ile oynadık. Rune page'im de bu şekildeydi. Yani biraz troll bir şeyler denemek istedik. Elimizden geldiğince eğlenceli bir içerik yapabildiysek ne mutlu bize. Sizleri öpüyorum ve bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın, esen kalın. Kaptan out.